Hayırlı günler, hayırlı işler, hayırlı akşamlar. Akşamların en güzeli, en hayırlısı sizin olsun. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün günlerde cuma. Bugün günlerde cuma, bugünkü programımızın konusu büyük insanların, ehli hikmet insanların öğütleri, nasihatleri. Bugün sizin için Hazreti Abdülkadir Geylani Kudise Sırru Aliye'nin birkaç nasihatlerini size aktarmak istiyorum. Evet. Abdülkadir Geylani ehli hikmettir, ehli tasavvuftur, ehli ilimdir ve ehli beyttir. Seyyiddir. Hazreti Resulullah'ın suyundan gelmiş büyük ama çok büyük bir evliyadır. Evet. Bu büyük alim, evliya, ehli hikmet, ehli marifetten bazı nasihatler size aktaracağım. Nasihatinde şöyle diyor. Önce diyor kendi nefsini, önce kendi nefsine öğüt ver. Kendi nefsini düzelt, sonra başkalarına öğüt ver. Başkalarını düzeltmeye çalışana önce kendi nefsinin özelliklerini, kendi nefsinin ne durumda olduğunu bilmen lazım. Kendine ıslah muhtaç bir hal var oldukça başkalarını düzeltmeye, başkalarına öğüt vermeye kalkışma. Eğer kendine ıslah muhtaç bir hal bulunduğu halde onu bırakıp başkasının ıslahını kalkışırsan yazık sana. Evet. Ve yine diyor ki başkalarını nasıl ve hangi hallerden kurtarabileceğini bilirsin. Sen kendin kör isen bir başkasının elinden tutup nasıl bir yere götürebilirsin? Gözleri görmeyen birisinin bir başkasının elinden tutup bir yere götürmesi mümkün mü? Değil efendim. Ancak kendi gözleri gören kişi başkalarını bir yerden bir yere götürebilir.
Şeyh Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu diyor ki ey oğul, denize düşen ve yüzme bilmeyen birisini ancak mahir yüzücü olan birisi kurtarabilir. Aynen bunun gibi Allah insanları ancak onu tanıyan birisi götürebilir. Allah'a, evet, insanları ancak onu tanıyan birisi götürebilir. Allah'ı tanımayan kişiye gelince ona giden yolda bu kişi insanlara nasıl rehberlik edebilir? Edemez efendim. Edemez. Evet. Sana Allah'ın tasarrufundan bahsetme ihtiyacını duymuyorum. Sen onu seversin, amellerini sırf onun rızan için yaparsın. Asla ve asla ondan başkası için yapamazsın. Ondan korkarsın. Ondan başkasından asla korkamazsın. Ve yine bu büyük zat, mürşid, alim diyor ki, ey oğul, sana takva gerek. Sana diyor, oğluna diyor, takva gerek. Muttaki ol. Sana şeriat gerek. Şeriatın esaslarına sarıl. Nefse, şehvai arzulara, mel'una, habise, kötü kişilere muhalefet etmeli ve onlara uymamalısın. Mümin kişi bu hususlarda devamlı cihat halindedir. Öyle ki başından miğferi hiç eksik olmaz. Kılıcı asla kınına girmez. Atının sırtı hiç egersiz kalmaz. Uykuya bile hak aranların uyduğu niyetle uyur. Hak aranları düşmana gelip galip gelebilmek için zindelik kazanmak maksadıyla uyurlar. İhtiyaç dolayısıyla yemek yerler. Ancak zaruret halinde konuşurlar. Mecbur kalmadıkça adetleri dilsizlik ve sükuttur.
Onları ancak Allah'ın takdiri konuşturur. Bu dünyada onların dilini Allah hareket ettirir, konuşturur. Tıpkı yarın kıyamet gününde organların konuşturduğu gibi. Kıyamet günü organlar konuşur. Yasin-i Şerif diyor ki El yevme nehtimu ala efvahihim ve tukellimune eydihim ve teşhedü erculuhum. Bugün bütün organlar konuşurlar, aleyhine şahitlik yaparlar. Evet. Ve diyor daima Allah'ı görür gibi ol. Hazreti Abdülkadir Geylani oğluna nasihat verirken şöyle diyor. Ey oğul! Yalnızlık anlarından öyle bir takvaya ihtiyacın var ki, öyle bir takvaya sahip olmalısın ki seni günahlardan ve günaha sürükleyecek kaymalardan alıkoysun. Öyle bir murakabaya ihtiyacın var ki, öyle bir murakabaya sahip olmalısın ki Allah'ın daima seni görmekte olduğunu sana hatırlatsın. İşte sen yalnızlık anlarından böyle olmaya muhtaçsın, mecbursun. Bundan başka nefis, hava ve şeytanla savaşmaya muhtaçsın. Arkadaşlar murakabe dedik. Yani Allah'la murakabe halinde olmalısın dedik. Murakabe ne demektir? Tek başına bir yerde kalıp Allah'la baş başa kendini hesaba çekmek demektir. Evet. Ve yine diyor ki gönülleri davet et. Gönülleri davet et. Hazreti Pir Abdülkadir Geylani diyor ki ey oğul, büyük insanları yıkıp mahveden küçük hatalar, sürçmeler ve kaymalardır. Zahitleri mahveden nefsani ihtiraslardır. Hak aranları mahveden yalnızlık anlarında kötü düşünceler, hatıra gelen, akla gelen kötü fikirlerdir.
Sıdıkları mahveden bir anlık kötülüktür. Onların bütün meşguliyetleri kalplerini uygunsuz düşüncelerden korumak ve muhafaza etmektir. Onlar Hakk'a davet mevkiinde bulunan kişilerdir. İnsanları Allah'ı tanımaya davet ederler. Gönülleri Hakk'a davet etmekten bir an bile geri kalmazlar. Ve diyor ki bu büyük zat, pir, nefsini diyor itaat altına al. Nefsini itaat altına al. Nefis nasıl itaat altına alınır? Onu da anlatacağım. Ey oğul diyor. Zaman ahir zamandır. Nifak çarşısı açılmıştır. Yalan çarşısı açılmıştır. Münafık, yalancı, deccal kişilerle oturmayınız. Yazık sana ki nefsin münafıktır, yalancıdır, kafirdir, facirdir, müşriktir. Böyle olduğu halde sen onunla nasıl oturursun? Ona muhalefet et. Asla muvaffakat etme. Asla uyma, nefsine uyma. Onu bağla. Asla salıverme. Onu hapset, zindana at. Kendisine ancak zaruri olan haklarını ver. Fazla verme. Onu mücahedelerle kahret. Kahret, itaat altına al. Evet. Ve yine diyor ki bu zat, ey oğul diyor, dünya ile ahireti bir araya getir. Dünya ile ahireti bir araya getir. Olur mu öyle şey? Tabii ki olur. Evet. Ne mutlu bunu yapanlara. Evet. Dünya ile ahireti bir araya getir. Her ikisini de aynı yere koy. Kalbin dünya ve ahiret düşüncesinden arınmış olarak ve çırılçıplak bir şekilde Mevlan ile tek başına ol. Allah'tan başka her şeyden arınmadıkça, ona yönelmedikçe, Hakk'a bağlanıp kalarak Hak'tan ayrı kalma. Bütün bu sebepleri kopar, at. Allah'a giden yoldaki engelleri birer birer bertaraf et. Bütün bunları yaptıktan sonra dünya ve ahireti bıraktığın yere var.
Dünyada nefsine ver, ahireti kalbine koy, Mevla'yı da özünde tut. Fesubhanallah, ne güzel söylemiş bak. Dünya ve ahireti bıraktığın yara var. Dünyayı nefsine ver, ahireti kalbine koy, Mevla'yı da özünde tut. Ne mutlu bunu yapabilene. Evet. Bir de diyor ki, ey oğul, tövbe ile günah elbisesini çıkar. Tövbe ile günah elbisesini çıkar. Nefis ile birlikte olma. Ey oğul, nefis ile birlikte olma. Havasınla birlikte olma. Dünya ile birlikte olma. Öyle ise hemen günahlarına tövbe et. Bir daha işlememeye azmeyle. Onlardan sıyır, seri adımlarla Mevlana koş. Tövbe ettiğin zaman hemen dişin hem de için tövbe etmiş olsun. Tövbe Allah'ın katında makbul kul olmanın temelidir. Tövbe Allah katından makbul kul olmanın temelidir. Tubu ilallahi tevbeten nasuhan. Halis bir tövbe ile ve Allah'tan hakikatten haya etmek suretiyle üzerinde günah elbisesini çıkar. Cennet elbisesini giy. Evet. Ve yine diyor ki, evet, Hazreti Mevlana Abdülkadir Geylani diyor ki, ey oğul, sana herhangi bir dert geldiği zaman onu sabırla, eliyle karşıla ve devası gelinceye kadar sakin ol. Deva gelince de onu şükürle karşıla. Bu hale geldiğin zaman peşinen ebedi zevkli, sefalı bir hayatta olursun. Evet, gerçekten Pir Hazretleri çok güzel ama çok güzel söylemiş. Ve diyor ki, ey oğul, himmetin dünya olmasın.
Himmetin dünya olmasın. Dünyadaki himmet ve gayretin yemek, içmek, giymek, evlenmek, güzel ve rahat evlerde oturmak, servet toplamaktan ibaret olmasın. Bütün bunlar nefsin işidir. Nefsin rağbet ettiği şeylerdir. Öyleyse kalbe mahsus himmet ve gayret nedir? Kalp, öz ve sır neye rağbet eder? Onun himmet ve gayreti Allah'ı aramaktır. Kalbin rağbet edeceği tek şey budur. Senin himmet ve gayretin ve rağbet edeceğin şey senin için en mühim olanıdır. Sana ehemmiyet verendir. Öyleyse senin rağbet edeceğin şey Rabbin ve onun nezdinden olandır. Evet. Evet. Ne güzel söylemiş. Allah razı olsun. Evet. Ve ahiret için hazırlan diyor oğul. Ahiretin için hazırlan diyor. Pir Hazreti Abdülkadir Geylani. Ey oğul, sen ömründen sadece bir gün kaldığını farz et. Ve ecel meleğinin geleceğini düşünerek ve ahiret için hazırlan. Dünya hak aranları için bir kuvvet kazanma ve pişirip olgunlaşma yeridir. İnan ki arkadaşlar, içimden sabaha kadar bu cümleyi tekrarlamak geliyor. Sen ömründen sadece bir gün kaldığını farz et ve ecel meleğin geleceğini düşünerek ve ahiret için hazırlan. Dünya hak aranları için bir kuvvet kazanma ve pişirip olgunlaşma yeridir. Bu kadar. Tabi bilene, anlayana. Evet. Ve diyor ki Pir Hazretleri, ey oğul, sen bu dünyada ebedi kalmak için yaratılmadın diyor. Evet. Sen bu dünyada ebedi kalmak için yaratılmadın. Sen ömründen sadece bir gün kaldığını farz et. Ecel meleğin geleceğini düşünerek ve ahiret için hazırlan. Dünya hak aranları için bir kuvvet kazanma, pişirip olgunlaşma yeridir. Evet. Hep diyorum. Dünya bendere ahirete ya.
Ey oğul, sen dünyada ebedi kalmak için yaratılmadın. Allah'ın yoluna uymayan bir yaşayış içindesin. İçinde bulunduğun bu hali hemen değiştir. Evet. Kendini Allah'ın takdirine teslim et. Sonra onunla birlikte ol. Nasıl bir binanın önce bir temeli, sonra da duvarlara ihtiyacı varsa, her işin de önce bir temeli, sonra da bir yapıya ihtiyacı vardır. Senin yolun temeli Allah'ın takdirine teslim olmak, yapısı da onunla birlikte olmandır. Bu esasa yapış, ömür boyu gece gündüz buna devam et. Evet. Ve diyor ki Pir Abdülkadir Geylani, tefekkür insanı Allah'a götürür. Ey oğul! Tefekkür kalbin yapacağı işlerdendir. Eğer kendin için bir iyilik görürsen, bir iyiliğe nail olursan Allah'a şükür et. Bir kötülüğü görürsen da ondan dolayı tövbe et. İşte bu tefekkür sayesinde dinin ihya olur, dirilir, mel'un ve habisin de ölür. Evet. Şöyle demiştir. Bir saat tefekkür, bir gecelik ibadetten hayırlıdır. Evet arkadaşlar. Bir saat tefekkür, bir saat tefekkür, bir gecelik diyor ama birçok insanlar da 1000 yıllık ibadetten hayırlı olduğunu söylüyorlar. Allah'a ulaşma yolunda yine Allah'ın fiillerini delil getir. Nasıl ki bir sanat eserinde sanatkara intikal ediliyorsa, Allah'ın muazzam bir sanatı olan bu kainatta bakmakla da Allah'a ulaşılabilir. Onun için Allah'ın sanatı üzerine tefekkür edersen Allah'a ulaşırsın. Hakiki imana sahip olan bir mümin iki diş gözü, iki de iç gözü vardır. Evet. Hakiki imana sahip olan bir mümin İki diş gözü, iki de iç gözü vardır. İki diş gözü Allah'ın yeryüzündeki sanat eserlerini görür. İki iç gözü ile de Allah'ın göklerde yaratmış olduğu eserleri görür. Bundan sonra onun gözünden perdeler kaldırılır. Neticede Allah'ın yakın ve sevgili kullarından olur. Sevgiliden hiçbir şey gizlemeyeceğine göre Allah'ın sevgili kullarından olan bu kişide de ilahi sırlar gizlenmez. Evet. Ve arkadaşlar şunu diyeyim ben size. Evet. Hazreti Abdülkadir Geylani deyişiyle diyorum ki, evet, dini satarak dünyalık elde etmeyin. Dini satarak dünyalık elde etmeyin. Bakın sonu budur. Evet. Ey oğul! Ey oğul! Meşru yoldan ve helalinden alın teriyle kazandığını ye. Dinini satarak dünyalık elde etme. Ve bu yolda kazanılmış şeylerle geçinmeye kalkışma. Helalinden ve meşru yolda kazan. Bu kazancınla başkalarına ikram et. Onlara da yedir, içtir. Ta ki aradaki sevgi ve kardeşlik bağların devamına ve pekişmesine vesile olsun. Evet. Bu dünyadayken bu manzaradan kurtulabilirsiniz. Evet. Gittiğimiz yolda trafik işaretleri vardır. Oraya giden yol da bellidir. Cennete giden yol da bellidir. Evet arkadaşlar. Ve diyor ki yine bu zat, ey oğul, Allah'ı kullarına şikayet etme.
Allah'ı kullarına şikayet etmeye kalkışma. Kullara şikayetçi olma. Allah'a şikayetçi ol. Allah her şey kadirdir. Ondan başkası için hiçbir şeyi muktedir değildir. İç sıkıntıları, maruz kalınan musibetleri, manevi dertleri ve verilen sadakalarla yapılan iyilikleri gizli tutmak da iyilik hazinelerindendir. Sadakayı sağ elinle ver, sol elinin bundan haberdar olmaması için gayret et. Yani gösteriş için riyakarlık yapma. Evet. Arkadaşlar, evet. Bir diyor ki, dünya seni yutmasın. Dünya seni yutarsan gideceğin yer burasıdır. Evet. Dünya denizinden sakın, ondan çok kişiler boğulmuş. Ancak pek az kişi kurtulmuştur. Ya o derin bir denizdir. Her şeyi gark eder. Kendinden boğar. Ancak Allah dilediği kulları ondan kurtarır. Tıpkı kıyamet gününde müminleri cehennemden kurtaracağı gibi. Evet arkadaşlar. Evet. Ey oğul diyor, takva güneşiyle beraber ol diyor. Pir Abdülkadir Geylani diyor ki, bütün fiil ve hareketlerinden tevhid güneşi, şeriat güneşi ve takva güneşiyle beraber ol. Zira bu güneş hava ve havasın, nefsin, şeytanın ve mahlukata dayanmanın sebep olduğu şirk tuzağına düşmekten seni muhafaza eder. Bu güneş seni Allah yolunda ilerlerken aceleci olmaktan alıkoy. Seni aceleci olmaktan alıkorur. Ve yine diyor ki ey oğul, evet.
Evet. Aceleci olma. Zira acele eden hayata düşer, hataya düşer. Teenni eden de isabet eder. Hedefine ulaşır. Acele etmek şeytandadır. Şeytanın işidir. Teenni yani sabır etmek Allah'tandır. Çok kere seni aceleciliğe sevk eden şeyi dünyalık toplama hırsıdır. Rızık ve dünyalık hususunda kanaat sahibi ol. Zira kanaat tükenmez bir hazinedir. Sadece kısmetine ve eline geçene razı ol. Kısmetinden olmayandan geri dur. Helal ve meşru olandan ayrılma. İşte o zaman zengin olursun. Allah'tan başka hiçbir şeye ihtiyaç duymazsın. Kalbin mutmain olur, sükunete kavuşur. Özün saflaşır, baraklaşır. Zararlı duygu, temeyyül ve ihtiraslardan arınırsın. Böylece ciş gözünde, dünya kalp gözünden, ahiret sır gözünden Allah'tan başkası değersiz olur. Evet arkadaşlarım. Sanırım Pir Abdülkadir Geylani Hazretlerinden bir şeyler anlatabildim. Ne mutlu anlayana. Gerçekten evet, çok güzel şeyler söyledi. Allah razı olsun. Nasip olursa gelecek hafta bu pirin sohbetini devam edeceğiz. Gelecek hafta Cuma günü. Bu saatte bir yere ayrılmayın, kimseye randevu vermeyin. Evet. Hoşça kalın, var olun, sağ olun. Evet. Her şeyi gönlünüzce olsun.